Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bilginin ulaşılabilirliği ve bilgiye ulaşmadaki gerçek sorumluluğumuz üzerine bir şeyler paylaşmak istiyorum. Yine en başlarda genelde söylediğim gibi podcastlerin başında bunlar tamamen benim şahsi fikirlerim. Tamamen benim gözlemlediğim şeylerden yola çıkan bazı çıkarımlar. Bu yüzden de katılırsınız, katılmazsınız, hak verirsiniz, vermezsiniz. Bunlar sizin bileceğiniz işler. Benim böyle sizi zorladığım hiçbir şey yok. Tamamen kendi görüşlerimi, kendi çıkarımlarımı anlatacağım. Ben İletişim Fakültesi mezunu bir insanım. İletişim Fakültesinde nedir? Her zaman hocalar, her sene başında bir dersin hocası gelir ve şöyle bir şey söyler. İşte iletişim A noktasından B noktasına giderken aradaki işte A ile B arasındaki iletişim sağlayan gürültü kanalları var falan filan. Bu kanalın adıdır iletişim. A'dan bir mesaj gider, B bunu çözümler falan filan gibi. Yani arada bir veri olmak zorundadır. Bu iletişim kanalından giden bir veri olmak zorundadır. Buna da biz enformasyon diyoruz. Information yani bilgi diyoruz. Arada bir şey gidip gelmesi gerekiyor. <laughs> Dedikodu da bir bilgi mesela ya, hani A noktasından B noktasına giden bir bilgi aktarımı gibi düşünüyoruz. Bu açıdan aslında yani oturduğumuz yerden duyduğumuz bir çığlık da aslında bize bir bilgi veriyor. Duyduğumuz bir eşyanın yere düşme sesi de bize bir bilgi veriyor. Tabii ki de bu bilgiyi anlamlandırabilmemiz için anlamlı bir bilgi olması lazım ve bizde karşılık bulması lazım. Bazen öyle şeyler anlatıyoruz, öyle şeyler duyuyoruz ki karşı tarafta bu hiçbir yankı uyandırmıyor, hiçbir geri bildirim oluşturmuyor, bir feedback oluşturmuyor. Geri bildirimin de olması gerekiyor iletişim sırasında. Mesela siz düşünün, biriyle alakalı bir şey anlatıyorsunuz. Bir bilgi alışverişi var o dedikodu sırasında. Karşı taraf bu insanı bilmiyorsa o kadar şevkli bir bilgi alışverişi olmuyor, feedback olmuyor. Ama karşı taraf da bu insanı tanıyorsa, wow, evet ya bana da şöyle yapmıştı falan filan gibi bir feedback aldığınız zaman katlanarak yükseliyor buradan iletişimden alınan nasıl diyeyim, ben ondan, bazen kelimeler aklıma İngilizce geliyor, bazen başka bir dilde geliyor, karıştırıyorum. Tatmin oluyorum, aynen tatmin olmak. Yani şimdi şöyle bir şey anlatacağım size. Birkaç zaman önce bazı şeyler yaşıyorum çevremdeki insanlarla.
Konuşuyoruz, oturuyoruz, muhabbet ediyoruz falan arkadaşlarımla. Bir kafede buluşuyoruz. Yeni tanıştığım insanlar var, başka milletlerden insanlar var falan. Ama genellikle gördüğüm şeylerden birisi maalesef bu şekilde. Özellikle Orta Doğulu kadınlarda çok fazla var. Bir, tamamıyla geleneksel kodlarla öğrenilmiş şeyleri hayatlarında tutmaya devam ediyorlar. Mesela herhangi bir mevzuyla alakalı, ev yaşamıyla alakalı bir şey, dini konularla alakalı herhangi bir şey. Şöyle bir durum var, bunu açıklık getirmek istiyorum. Yurt dışında bazı konularda insanlar dini hassasiyetleri daha ortaya çıkabiliyor. Bazılarında olmuyor ama yeni taşınan insanlarda veya Orta Doğu'dan özellikle işte Tacikistan, Yakın Doğu mu oluyor oralar? Azerbaycan, Afganistan, buralarda gelen insanlara bir farklılık, özellikle dini temelli geleneksel bir aile yapısından da geliyorlarsa böyle bir şey olabiliyor. Yeni bir farklı bir ortama geliyorum gibi bir şey düşünüp değişik açılardan bakmaya şey yapıyorlar. Ama temelinde her zaman anne babalarından duydukları şeyler, geleneksel bazı şeyler, işte eşlerinden duydukları bazı şeyler ve buralarda genellikle erkek otorite kabul edildiği için erkeğin bakış açısından yaşanan bir dini hayat söz konusu. Günlük hayat da bu şekilde devam ediyor. Dini şeylerde ve bu sefer ne oluyor? Gerçekten bir tane İslam olmuyor. Bir tane kitap var diyorum bakın. Bu benim çok canımı sıkan bir şey. Bir tane Kur'an var ve hayatın en ince ayrıntısına kadar bütün her şey burada yazılı. Doğduğumuz andan, ruhumuzun yaratıldığı andan itibaren, yani öncesi ve sonrası her şey burada var. Her şeyi burada öğrenebiliriz. Ve biz bu kitapta direkt muhatap alınmış insanlarız. Yani ben kitabı açtığımda ben muhatap alınıyorum. Sen kitabı açtığında sen muhatap alınıyorsun. O zaman bir başka otoriteyi seninle Allah arasına soktuğun zaman o otorite senin üzerinde güç sahibi oluyor. Sen bunun farkında olmayabiliyorsun. Bu eşin de aynı olabilir. Herhangi bir kişi de olabilir. Bir cami hocası olabilir. Bir molla olabilir. Genellikle oralarda böyle molla kültürü yaygın. Ve bu benim gerçekten canımı çok yakıyor. Ve insanlar bunu kabul etmiyorlar ya. Şöyle düşünüyorlar. Ben bunu anlayamam. Ya neden anlayamayasın ya? Eğer anlayamayacak olsaydın Kur'an'ı okumak, Dini öğrenmek sadece anlayabilecek olan insanlara has bir şey olurdu. Ve biz de bunu zaten doğumdan itibaren bilmek zorunda olurduk. Allah şöyle bir şey derdi, yani sen okuyacaksın, sen anlayacaksın. Ben bu Kur'an'ı anlamak, kendi dinimi anlatacak kişileri özel olarak göndereceğim falan filan gibi bir şey derdi ve biz bu insanları zaten doğdukları andan itibaren bilmek zorunda olurduk. Çünkü herkesin anlama kapasitesinin ne kadar olduğunu otomatik olarak bilemeyeceğimiz için bu insanların da Tanrı tarafından bize gönderilmiş olması gerekiyordu. Ama böyle bir şey söz konusu değil. Bu bütün insanların anlayışına açık bir kitap. Bence bu yüzden de zaten anlayışlar ülkeden ülkeye fark ediyor. Birçok şey fark ediyor. Şimdi ben yıllarca, şimdi dindar bir anne ve dindar bir anneanne var. Onlar da ses kaydını dinlerlerse belki de ilk kez duyacakları şeyleri söyleyeceğim. Çünkü dinlediklerini biliyorum. Yıllarca ben annemin ve dolaylı olarak anneannemin inandığı İslam dinine inandım. Benim için bu kurallar gerçekten doğru kurallardı. Sorgulamıyordum. Ve geleneksel bazı şeyler vardı. Hatta mesela onlar Türkiye'den, yani asıllı, evet Türkler asıl olarak ama başka bir yerden göç ettikleri için onların kültürlerinden kaynaklı bazı eklentiler de vardı içerisinde. Ve biz bunu mesela kabul ediyorduk genel olarak hepsini. Bu bizim dinimiz olarak kabul ediyoruz. Annemin anlattığı kıssaları hatırlıyorum. Mesela bazen arkadaşlarımla konuşurken bazı şeyler anlatıyorum. Bunu nereden bildiğimi bilmiyorum. Çünkü annemin bana anlattığı kıssa ve araştırmamışım altında hiç bu var mı, gerçek mi? Bu olay nerede geçti? Tarihte böyle bir şey var mı? Doğru mu? İslamiyet'in içerisinde bu var mı gibi bazı algılarımı, yani bazı edinmem gereken şeyleri edinmemişim. Ve bu da bilginin güvenilirliğini aslında sarsıyor, söylediğim şeyin güvenilirliğini. Bir, yıllarca buna inandım. Ergenliğe kadar kabul ettim. Çok düz bir lise hayatı geçirdim. Lise arkadaşlarımdan bazılarıyla ara ara hala görüşüyoruz. O dönemde de üniversiteye gitmeyi gerçekten çok istiyordum. Lisede bu yüzden üniversite sınavına çalıştım ve İstanbul'a gittim falan filan. Ve orada bazı konuları sorgulamaya başladım kendimce. Olmadığım bir insan gibi olmayı bıraktım bir süre sonra. Ben artık bazı şeylerin temelinde annemin anlattığı şeyin biraz olsa olduğunu ama bunun ancak sadece bir temel olarak kalabileceğini gördüm kendi açımdan. Çünkü orada da genelde işte anlatılan peygamber hikayeleri, işte peygamberimizin sahabeleriyle olan hikayeleri, böyle hikayeler şeklinde aslında çok da benim içinde olamayacağım bir dünyaymış gibi bana anlatılıyordu.
Müslümanlık karakterize ediliyor ve yüceltiliyor. Yüce bir karakter var aslında baktığım zaman. Ve ben onlar gibi olamam. Onlar sanki birer insan değilmiş gibi. Onlar sadece yaşadılar ve bittiler. Ben onlardan herhangi biri olamazmışım gibi bir hissiyat vardı içimde. Ve bu böyle olunca ne oluyor? Yüce bir karakter inşası ortaya koyduğunuz zaman o sadece kafanızda bir idol olarak kalıyor. Ben de bunlardan biri olabilirim imajı asla aklınıza gelmiyor. Bunu öğrenebilirim fikrinin hiçbir tarafından tutamıyorsunuz. Hiçbir tarafından yaklaşamıyorsunuz. Bu da gerçekten insanı bu noktada zorlayan bir şey oluyor hayatını yaşarken. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Ya o yapmış ama zaten o yapar ya, böyle oluyorsunuz. Ben yapamam ki. Yani ben normal bir insanım. Keşke ben de o zaman yaşasaydım. Ben de sahabe olsaydım falan. Bazen ben korkuyorum mesela. Diyorum ki iyi ki o zaman yaşamamışım. Çünkü biliyorum. Yani kendi inandığım doğrunun gerçekliğinden o kadar çok emin olduğum zamanlar oldu ki bu beni başka bir inancın kapısına götürmekten hep alıkoydu. Çünkü yaşadığım şeyin, yıllarca yaşadığım şeyin, içerisinde bulunduğum hayatın bir yalan veya doğru olmayan bir şeyle çevrili olduğunu görmek bir insanın hayatında korkunç bir yıkıma sebep olabilir dönüşümün öncesinde. Çünkü bu gerçekten düşünün, 50 yaşına kadar korkunç bir hayat yaşamış bir insan. Herhangi bir şeyle alakalı şey yapıyorum. Bir inancı idealize etmiyorum şu anda. 50 yaşından sonra kendince doğru olduğu bir inanışı benimsemeye başlıyor. Ve bu yaşına kadar olan bütün yaşanmışlıkları aslında ne oluyor? Bir çöp oluyor. Diyor ki yani 50 yaşına kadar boşuna mı yaşadım? Bu ana kadar neyi bekledim gibi bir dönüşüm içerisine giriyor. Ve bu gerçekten ilk etapta o andan sonraki dönüşüm destekleyici ve bizi güçlendirici olmazsa yıkıcı bir şekilde kalabiliyor. Ve insanı depresyona sürükler, geçmişin şeyine sürükler, oradan çıkamazsınız gibi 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 bir sürü şey olabilir. Bu yüzden ben şu anda şunu kabul etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bilginin, enformasyonun jet hızıyla aktığı bir dünyada yaşıyoruz böyle. Kulağımızın yanından hızlı hızlı geçiyor. Vızt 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 vızt. Sürekli bir şeyler öğrenebileceğimiz bir dünyada yaşıyoruz aslında. Biz duruyoruz, etrafımızdan bir şeyler akıyor ve ilgimiz olan şeyi içerisinden çekip alıyoruz. Çok kolay. Yani ben mesela size şunu söyleyeceğim. Dikiş dikmeyi YouTube'dan öğrendim. Evet, annem küçükken dışarıya bazı dikiş işleri yapıyordu ve ufak şeyleri bana gösteriyordu. İşte piko yapmayı o zaman öğrenmiştim. Mesela ben 11 yaşımdayken piko yapıyordum arkadaşlar.
Okul yakaları geliyordu. Bu yakaların makineler tarafından atlanılan ufak yerlerin kenarına önlüklerin yakaları oluyordu ya, onlara. Annemle beraber akşamları oturup piko yapıyorduk makinede. Ve onu o zaman öğrendim. Evet, temelinde bir şey vardı ama kendi kurduğum, kendi çalıştırdığım okulun bütün malzemelerini hazırlarken makinede açtım YouTube'dan. İşte fermuar nasıl dikilir, şu makine modelden nasıl işte yastık kılıfı dikilir, şu makinenin şu modeliyle iğne nasıl takılır, iplik nasıl geçirilir, ışığı nasıl yakılır falan, bütün her şeyini YouTube'dan öğrendim. YouTube bildiğiniz bir okul. Yani size sonucunda sertifika vermiyorlar, böyle bir tatmin şeyi bekliyorsanız. Kendinize bir sertifika da yapabilirsiniz. Canva diye bir program var. Ücretsiz versiyonunu kullanıp oradan kendinize harika bir sertifika da hazırlayabilirsiniz. Eğer bu sizi tatmin edecekse. Ama öğrenmek isterseniz Google'da bir sürü ücretsiz kitaplar var, bir sürü PDF'ler var. YouTube dediğim gibi bir okul, seri halinde bir sürü videolar görebilirsiniz. Ben geçen sene bir eğitime katıldım. Bu eğitimde yeni çıkan bir teknoloji var. Bununla alakalı bir şey yoktu. Ve ben geçen hafta iş yerinde yapamadığım bir işle ilgili 3 gün boyunca YouTube'dan eğitim izledim. İnanır mısınız? Bir işi yapabilmek çok basit. Herkesin manuel bir şekilde yapabileceği bir iş için 21 tane video hazırlamışlar. Ben yapıyorum ama bunu makineler aracılığıyla yaptırmam gerekiyor. Kodlar yazdırmam gerekiyor falan. Ve bunun 21 tane videoluk dakikası 6-10 dakika arasında değişen bir seri yapmışlar. Bunu izledim. Bunu izleyerek 3,5 saatte işimi tamamladım. Bitirdim hepsini. Yani orası bir bilgi deryası. Aradığınız şeyi çok iyi bir şekilde bulabilirsiniz. Tabii ki de kötü bilgiler de var. Onları da bulabilirsiniz. Bu da maalesef işin başka bir kısmı. Ama şunu söylemek istiyorum. Eğer kendinizi geliştirmek istiyorsanız herhangi bir noktada, bunun için ben mesela şu anda kendim bahsettiğim gibi çevremden edindiğim geleneksel bir dini bilginin dışarısında başka bir dünyanın var olduğuna inanıyorum. Ve bugüne kadar bize anlatılan İslami noktada eksiklik yaşadığımız konularda bize yanlış anlatıldığı için, eksik anlatıldığı için ve işte bu ya, hani böyle kafanızda bir ampul yanar ya, böyle yaparsınız elinize, işte bu dersiniz. Bu denilmediği için anlama kapasitemizde de geriye gidildiğini görüyorum özellikle dini mevzularda. Kendimi bu konuda geliştirmeye çalışıyorum. İşte Mesela meal okuyordum yıllarca. Yetti. Hani evet hala okuyorum. Günlük olarak kendimi bu konuda şey yapmaya çalışıyorum. Geliştirmeye çalışıyorum. Çünkü ben gerçekten insanı anlamak istiyorum. Dünyayı anlamak istiyorum. Psikoloji de insan kalbine ve ruhuna en iyi gelen şeylerden birisinin huşu olduğu anlatılır. Huşu hissiyatı. Ve bu huşu hissiyatı en çok nerelerde oluyormuş biliyor musunuz? Toplu ibadet edilen yerlerde. Mesela Budist tapınaklarında, camilerde toplu ibadet edildiği sırada veya güneş doğarken ya da güneş batarken. Birden aklıma Yüksek Sadakat'in şarkısı geldi. Gün doğarken ya da güneş batarken. Evet, belki kuşlar geçer üstümüzden, kanatları senin ellerinden. Çok güzel şarkı. Neyse, bu anlarda, bu anda evet bizi huşuya götürür. Doğanın sessizliğini izlerken, doğanın içerisinde kaybolmak. Bu his gerçekten insanın beyni içerisinde, zihni içerisinde konuşup duran bu dırdırcı sese de iyi gelen şeylerden bir tanesi oldu. Psikolojik açıdan da kabul edilmiş psikiyatristler ve psikologlar tarafından. Huşu hissiyatı. Ben bu hissiyatın kendisine aşığım. Doğada bunu görebilmeyi hissediyorum, istiyorum. Çocuğumun gözüne baktığında gördüğüm o his beni kendime getiriyor. Diyorum ki yani bu nasıl bir güç ya? Bunu yaratma gücünün beni yaratan bir varlıkta olması. Bu nasıl büyük bir hissiyat? Bunu öğrenmek istiyorum bu yüzden. Korkunç derecede bir açlık çekiyorum bununla alakalı. Ve öğrendiğim her şeyde yani Allah'ın bana bunu bilimsel bilgiyle verdiğini düşünüyorum. Bilimsel olarak gördüğüm yeniliklerin altında onun gücünü görmek. Bu bana harika bir his veriyor ve bu yüzden dini görümü de genişletmeye çalışıyorum. Ve bence gerçekten bizim hayatımızda yaşadığımız en büyük sorunların başında Müslüman, çoğunluğu Müslüman olan bir toplum içerisinde yaşıyoruz. Türk toplumu böyle bir toplum. Yani Türkler nedir deseniz önce Müslüman derler. Evet, barbar da diyorlar, bazen kebap da diyorlar falan ama bu onların terbiyesizlikleri. Ama genelde Müslüman kimliğimizle tanınıyoruz. Ya da mesela domuz yemiyorlar diyorlar. Alkol içmiyorlar. Hatta bana bir arkadaşım dedi ki galiba Ramazan'da alkol içmiyorlar. Diğer zamanlarda içiyorlar gibi bir şey söyledi. Böyle değişik şeylerle bilindiğimiz olunuyor. Ancak şunu söylemem gerekiyor. Yani temelinde biz Müslüman bir topluluk olarak bilinen bir topluluğuz.
Ancak Müslüman olarak bilinmemize rağmen ne Müslümanlığı ne de İslamiyet'i tam manasıyla bilemiyoruz. Yani bu siyasi olarak öyle iğrenç bir şekilde çürütülmüş ki İslami bakış açısı, İslami hayat tarzı, insanlar korkuyorlar. Yani bunu Müslümanlar da yapıyor. Çok net söyleyeceğim. Siyasal İslam da maalesef bunu yapıyor. Maalesef değil, onun amacı zaten bence bu. Laik bir düzen de bunu yapıyor. İki taraf da içini iydiş ediyorlar. Ya arkadaşım o değil. Beni direkt muhatap alan Allah'ın gönderdiği bir kitabın içerisindeki şeyleri okuyup anlayabilmeliyim yani. Bu yüzden Türkçesini okumalıyız. Bu yüzden mealini okumalıyız. Bu yüzden tefsirini okumalıyız. Bu yüzden anlamalıyız. Ve birisi bize bir şey söylediğinde bazı konularda ben çok netim. Hiç kimseyle bu konuda asla tartışmıyorum. Tartıştıkları zaman da direkt söylediğim şey şu oluyor. Bana genelde insanlar ben Kur'an-ı Kerim'de okumuşum. Tevbe suresi 5. 6. ayet diyorum. Maide suresi bilmem kaçıncı ayet diyorum. Şurada şu geçiyor, burada bu geçiyor falan diye anlatıyorum. Delillerimle onlara geliyorum falan. Bana diyorlar ki ama işte benim eşim öyle dememişti, şöyle demişti. Senin eşin nereden okumuş diyorum. Ya benim eşim işte biliyor. Tamam diyorum. Eyvallah. Senin eşin biliyor olabilir. Ama ben sana bir ayetle cevap veriyorum. Ve sen de bu ayete inanmak zorundasın. Yani bu ayet seni de bağlıyor, senin eşini de bağlıyor. Senin eşinin tanıdığı hocayı da bağlıyor. O yüzden artık bu konularda hiç kimseyle hiçbir tartışmaya girmiyorum. Çünkü maalesef dediğim gibi biz genel olarak geleneksel Türk yapısıyla, toplumumuzun inandığı bazı değerlerle İslamiyet'i özdeşleştirip altını aramadığımız, hayatımız boyunca temel kitaptan bakmadığımız, yani kaynaktan bakmadığımız bir dini yaşıyoruz aslında ve bu İslamiyet değil maalesef. Sorgulamamız gerekiyor. Öğrenmemiz gerekiyor, anlamamız gerekiyor. Bize bazı şeylerin anlama kapısının açılabilmesi için okumamız gerekiyor. Gerçek bilgiye ulaşmamız gerekiyor. Şöyle bir durum da var yani baktığınız zaman. Bundan 50 yıl önce kabul edilen bazı bilimsel bilgiler artık kabul edilmiyor. Çünkü onun öyle olmadığı ortaya çıkıyor. Bundan 10 yıl önce kabul edilen bazı şeyler şu anda başka bir türlü kabul ediliyor.
Böyle de bir durum ortaya çıkıyor. Demek ki bilgi de değişebiliyor. Ama İslamiyet'e dair olan şeyler ancak bizim bakış açımızın değişmesiyle farklı bir açıdan anlayabileceğimiz bir noktaya gelebilir. Hiç şunu duydunuz mu? Yani 1000 sene önce Kur'an-ı Kerim'de şu yazıyordu ve şu anda bu değişti. Değişmiyor. Zaten değişmemesiyle biz bunu biliyoruz. 1400 yıl önce gelen bir şeyin 1400 yıldır değişmemesiyle kaim olduğunu aslında biliyoruz. Bu yüzden de araştırmalarımızın temelinin İslami, dini bilgiye yönelik bilgilerin, araştırmalarımızın hep burada bitmesi, hep burada başlaması gerekiyor. Yoksa gerçekten birilerinin yaptığı bir yorumla, birilerinin söylediği bir inançla, çünkü inanç maalesef böyle bir şey. Bilginin gerçeğini getirseniz de, yüzüne vursanız da inanan insan sadece ona inanmayı seçiyor. Neye inanmayı istiyorsa ona inanmayı seçiyor. Hani bir kadına eşi aldatır ama kadın yapmaz benim kocam der deyip yoluna devam eder. Böyle bir şey bu. Ya da bir adamı aldatır eşi, o da aynı şekilde. Bu yüzden kendi inançlarımızı İslamiyet saymanın ötesine geçmeliyiz. Çevremizdeki insanların inanç ve isteklerini dini bir kalıpmış gibi görmenin ötesine geçmeliyiz. Hiçbir fikir sorgulanamaz değildir. Hiçbir fikir eleştirilemez değildir. O yüzden muhakkak bize sunulan bilginin doğruluğundan, doğruluğunu da geçtim, karşılıklı araştırılabilirliğinden emin olmamız gerekiyor. Ve bunun için de öğrenmemiz gerekiyor. Ve bu bilgiyi sahip oldukça, sahip olduğumuz bilgileri eleştirip altını okuduk, doğruluğuna inandık, kelimelerine baktık, ne manaya geldiğine baktık, hayatımıza nasıl şey yapmamız gerektiğine baktık falan filan. Ancak öyle bunu kabul edebilecek, yani temelini de öğrenip neden buna inandığımızı da öğrenip o şekilde devam etmemiz gerekiyor. Yoksa hayatımız sadece koskoca bir onun dediği, bunun dediği bir yığından olmanın ötesine gidemez. Öğrendiğimiz bilginin gerçekliğini, doğruluğunu, uygulanabilirliğini, faydasının ortaya çıktığını anlamamız gerekiyor. Ne gibi bir faydasının olduğunu analiz edilebilir olması gerekiyor. Yoksa bunlar sadece başkalarının söylediği kelimelerden öteye gitmez.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bilginin sorgulanabilirliği ve sorgulanması gerektiği üzerine geleneksel inançlarımızın, İslami inançlarımızı, İslami bilgilerimizi çepeçevre kuşatması ve bizi yanlış yönlendirmesi üzerine bir şeyler anlatmak istedim. Umarım herkes muhatap alındığı kitabı haklı bir şekilde hakkıyla okuyup anlamaya çalışır. Hepinize iyi günler.